Altan, kızım çok özledim. Gel bir yüzünü göreyim.
Annem.
Hayır Altan. Bak baban ağacın kovuğuna da girse bulurum dedi. İğnenin deliği dedi.
Annem söylemez.
Ya Altan ya söylerse ya çıkıp baban gelirse?
Anadır oğlum, özlenir.
İyi de annem. Altan bak bu telefonu açarsan seni bulurlar.
Tamam açtım bir kere, kapandı. Açmayacağım Atakan, tamam mı? Bak açmayacağım.
Açmadan nasıl konuşacaksın?
Biz arasak.
Nasıl?
Benim telefondan. Bir hal hatır sorarım, yanında biri var mı bakarım.
Ya varsa?
Varsa lafı çeviririz, yoksa da veririz, iki çift laf ederler.
Annem bak ateşle oynuyorsunuz.
Ha Altan?
Ya ben onu polis zoruyla getirmesini bilirim. Getiririm de işte.
Kız Reşit Muhtelip.
Ah Nur Hayat ah. Hep senin yüzünden. Yüz verdin verdin, tepemize çıkardın kızı.
Alo.
Nur Hayat Hanım, ben Kıymet. Yalnız mısınız, konuşabiliyor musunuz?
Ah Firdevs'cim. Canım bak sesini tanıyamadım birden. Pardon. Az bekle Firdevs'cim.
Ha tamam evet.
Alo. Hah, Kıymet Hanım. Kusura kalma.
Rahatsız etmedik değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah. Bey yanımdaydı da.
Ha, Nur Hayat Hanım, mesajı aldık.
Altan.
He, yanımda, iyi.
Nerede?
Vereyim ister misiniz?
Nur Hayat!
Yok, sakın vermeyin. Ben şimdi size adres vereyim. O hemen buraya gelsin, olur mu?
Nerede? Ha, anladım.
Caddenin hemen öbür tarafında. Bizim bulunduğumuz apartmanın arkasına kalıyor. Tamam.
Nur Hayat!
Efendim?
Yok kimle konuşuyorsun sen?
Firdevs'le konuşuyorum canım. Kimle konuşacağım? Oldu Firdevs'ciğim. Tamam canım. Haydi görüşürüz. Haydi. Firdevs ya, o Firdevs.
Saadetlerin evi evin arkasındaki parkta bekleyecek.
Tamam ben biliyorum orayı.
Ya bilsen ne olacak acaba? Ha? Ya annem babana söylerse ya çıkıp gelirse?
Babası olmayacak dedi.
Annem ya söylerse babasına?
Atakan.
Ne Atakan Atakan? Risk bu risk.
Çocuklar artık siz kendi aranızda...
Kıymet teyze.
Atakan haklı. Şimdi değil yavrum. Bir yolunu buluruz. Ne yapar eder seni annenle kavuştururuz. Hadi ben gittim.